İsrail sabah saatlerinde Gazze'ye saldırı düzenledi. Aralarında yardım bekleyenlerin de bulunduğu 32 Filistinli hayatını kaybetti. İsrail sivilleri hedef almaya devam ediyor. Gazze'nin güneyinde Netzarim yakınlarında yardım bekleyen sivillere saldırdı. Saldırıda 11 Filistinli hayatını kaybetti. İsrail ordusu Filistinli ailenin evini bombaladı. Zeytun mahallesinde ikamet eden ailede biri çocuk, 3 kişi hayatını kaybetti. İsrail durmak bilmedi. Gazze'de Megazi mülteci kampına da bombalı saldırı düzenledi. 10 Filistinli hayatını kaybederken çok sayıda kişi ise yaralandı. Han Yunus Mevasi bölgesinde ise çadırlar hedef alındı. Aralarında çocukların da bulunduğu 8 kişi hayatını kaybetti. İsrail ordusunun Batı Şeria'da da saldırıları sürüyor. İsrail evlere baskın yaptığı sırada gözaltına almaya çalıştıkları Filistinli gence yakın mesafeden ateş açtılar. Filistinli genç hayatını kaybetti. İsrail ordusu boşalttığı evleri askeri kışla ve sorgu merkezlerine dönüştürdü. Birçok Filistinliyi gözaltına aldı.